Hayırlı sabahlar değerli takipçilerimiz. Yayınımıza hoş geldiniz. Yeni Asya Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Kâzım Güleçyüz'le birlikteyiz. Hoş geldiniz Kâzım Bey.
Hoş bulduk.
Referandum öncesi son yayınımızda Neden Hayır broşürümüzü konuşmaya devam ediyoruz. Dün kaldığımız yerden devam edelim isterseniz. Buyurun.
Önce toplum hürriyetine sahip çıkacak ki demokrasi sağlam bir şekilde yerleşsin, devam etsin. Bununla ilgili olarak Üstad'dan ilginç bir anekdot var. Ona geçmeden hürriyet ve demokrasinin yaşayıp güçlenerek devamının en önemli şartı toplumun bu kavramları gerçek anlamlarıyla öğrenip benimsemesi, içlerini ahlaki ve manevi değerlerle doldurması ve kararlılıkla sahip çıkması. Bu bir kültür ve altyapı işi, zamanla olacak bir şey. Onun için bu konular ehil insanlar tarafından topluma doğru bir şekilde anlatılmalı, eğitim müfredat ve programları da böyle bir yaklaşımla şekillendirilmeli. Bizim eğitimimizin hali malum. Üstadın ikinci Meşrutiyet döneminde yaptığı çalışmalar bunun çok güzel örnekleri. İstanbul'daki hamallara da, şarktaki aşiretlere de, medrese talebelerine de meşrutiyet ve hürriyeti şer'i delillerle ve asr-ı saadetten örneklerle izah etmiş, çağın yenilikleriyle harmanlayarak. Yer yer muhataplarının günlük hayatından son derece canlı misaller eşliğinde münazarattaki şu örnek gibi. Siz göçersiniz. Göçerin malı koyundur. O işi bilirsiniz. Şimdi her biriniz bazı koyunları bir çobanın uhdesine vermişsiniz. Halbuki çoban tembel, muavini kayıtsız, köpekleri değersizdir. Tamamıyla ona itimat etseniz, güvenseniz, rahatla evlerinizde yatsanız, biçare koyunları müstebit kurtlar ve hırsızlar ve belalar içinde bıraksanız daha mı iyidir? Yoksa onun adem-i kifayetini yani yetersizliğini bilmekle nevm-i gafleti, gaflet uykusunu terk edip hanesinden her bir bir kahraman gibi koşsun, koyunların etrafında halka tutup bir çobana bedel bin muhafız olmakla hiçbir kurt ve hırsız cesaret etmesin daha mı iyidir? Çok böyle günlük hayatlarından köylülerin bir örnekle. Devamında acaba mamehuran hırsızlarını tövbekar ve sofi eden şu sır değil midir? Onlar da bir köye dadanmışlar, hep koyun çalıyorlar. Ama bunu fark eden köylüler hep birlikte sürünün etrafını kuşatıp onlara mukabele edince bir daha çalamamışlar. İşte bu şu sır değil midir onları tövbekar ve sofi eden diye soran üstad, verdiği örneğin gerçekten yaşanmış bir vakaya dayandığını anlatıyor. Bu sahiplik şuuruna her zaman ve her konuda ihtiyaç var. Dayanışma halinde hep birlikte ortaya konulacak bir şuur. Meşrutiyeti, hakimiyeti millet, yani demokrasi bugünkü karşılığı, milletin hakimiyeti olarak tarif eden üstadın mevcudiyeti milleti göstermek lazım. Milletin varlığını, var olduğunu göstermek lazım. Mevcudiyetinizi ittihatla gösteriniz, birleşerek gösteriniz. İfadeleri de buna işaret ediyor. Şimdi ikinci bir başlığımız, ülkenin kaderi bir partiye veya şahsa bağlanabilir mi?
Kendisine Türkiye'yi şahlandırmak ve mazlum milletlerin ümidi olmak gibi özel bir misyon biçen iktidar, rahatsız edici bulduğu olayların tamamını üst akıl tarafından organize edilen saldırılar olarak görüyor. Ona göre bunların hedefi Türkiye'nin kendisince yönetilen ilerleyişini engellemek, dahası ülkeyi parçalayıp çökertmek. Sürekli tekrarlanan İkinci İstiklal Savaşı vurguları ve eğer durursak Sevr şartlarına döneriz beyanları bunun ifadelerinden. Bunları çok duyuyoruz. Kemalistlerin refleksi de aslında bu. Hep gördüğümüz üzere bu psikolojiyle cereyan eden hadiseleri soğukkanlı, sağlıklı ve isabetli bir şekilde okuyup analiz etmek ne derece mümkün? En çok atıf yapılan Gezi olaylarından başlayalım. Demokrasi tarihimizi özellikle darbe süreçlerinde yaşayanlar Gezi'den çok daha ileri boyutta olayların yaşandığını iyi bilirler. Aynı şekilde zaman zaman yöneticilerle ilgili eski dönemlerde ağır yolsuzluk iddiaları da seslendirildi. 27 Mayıs öncesinde de anarşi olaylarına maruz kalan Türkiye, hele 12 Mart ve 12 Eylül dönemlerinde bu hadiselerin en şiddetli olanlarını yaşadı. 12 Eylül sonrasından bu yana da PKK'nın hedefi. Geride bıraktığımız dönemlerde bunlar bazen iç içe geçmiş şekilde yaşanırken ve seçilmiş iktidarları yıpratmak için, darbe ortamını hazırlamak için kullanılırken, ülkeyi yönetenlerin hiçbiri şimdi AKP iktidarının yaptığı gibi 7 düvel bize karşı ittifak etti, ikinci bir istiklal savaşı veriyoruz demedi. Böyle bir şey hatırlamıyoruz. Bunun sebebi onların hadiselerin arka planını okumadaki beceriksizliği ve öngörüsüzlüğü müydü? AKP'ye göre herhalde öyle. Ama 2002'ye kadar yıllarca muhalefet cenahında siyaset yapmış olan AKP yönetici kadrolarının bu tespitlerini seslendirmeleri için illa iktidar olmaları mı gerekiyordu? Madem benzer olaylar o zaman çok daha şiddetli şekilde yaşanıyorken niye sesinizi çıkarmadınız bu manada? Siz de tam tersine o seçilmiş iktidarları yıpratmak için muhalefet refleksleriyle yüklendiniz. Yani bu manada bir söylem hiç işitmiyoruz, işittiğimizi hatırlamıyoruz. Peki, ülkenin ve İslam dünyasının kaderini münhasıran kendilerine endeksleyip bağlayan bir tavır ne derece doğru ve isabetli? AKP yarın seçim kaybedip iktidardan düşer. Kendileri de söylüyorlar zaten. Yani bir gün gelecek o olacak. Veya Cumhurbaşkanı seçimini bir başka isim kazanırsa Türkiye çökecek. Ve İslam dünyası makus talihine yenik düşecek, öyle mi? Böyle bir şey olur mu? Şahsa bağlı. Milli irade kavramını sadece kendisine verilen oylarla tanımlayan böyle tekelci bir anlayışın demokraside yeri var mı? Olabilir mi? Bu memleket size mahkum mu?
Yani hep sizinle mi? Yani siz öldüğünüz zaman ne olacak? Batacak mı? Ve son başlığımız, çoğunluk tercihini kötüye kullandırmasın. Demokrasinin sadece seçim, sandık ve oy çoğunluğundan ibaret olmadığını şimdiye kadar hep müstebit laikçi Kemalistler tekrarladıkları ve ilaveten bu söylemlerini darbe savunuculuğu ile de tamamladıkları için bu görüşler toplumda makes bulmadı, tam tersine aksülamel yaptı ve tepkiyle karşılandı. Seçim, sandık sadece bundan ibaret değil demokrasi. Lafını onlar söyleyince alerji yaptı. Çünkü zaten demokrasiye inanmayan bir zihniyetin sahipleri. Demokratlıkla hiçbir alakası olmayan bu kişilerin demokrasi hakkında ahkam kesmesi olarak görüldü, dikkate alınmadı ve itibar edilmedi. Bunlar, yani demokrasi seçimden ve sandıktan ve oy çoğunluğundan ibaret değildir sözleri, demokrasiyi gerçekten de içtenlikle özümsemiş insanlar tarafından dile getirilmiş olsaydı durum daha farklı olurdu. Demokrasinin sağlam prensiplere dayalı güçlü bir yapısal ve kurumsal temele oturması ve sağlıklı işlemesi açısından büyük önem arz eden uyarılar olarak görülür ve gereğine uygun bir toplumsal şuur teşekkül ederdi. Ama müstebit Kemalist zihniyetin tek parti ve tek şef dönemindeki azınlık terörüyle darbelerle hortlatılan versiyonlarının çoğunluğu mağdur eden baskı ve tazyiklerine duyulan tepki toplumda işin bu yönünün tam olarak fark edilebilmesine engel oldu. Azınlık tahakkümünün mağdur çoğunlukta yol açtığı bu son derece derin travma hala aşılabilmiş değil. AKP'yi besleyen de bu zaten. AKP iktidarının son dönemde muhaliflere, farklı düşünenlere, hatta biat etmeyenlere yönelik baskıcı uygulamaları giderek daha da sertleşir ve yaygınlaşırken, bu partiye oy ve destek veren kesimlerin bu gidişat karşısındaki suskun onayı bunun da bir sonucu. İlaveten şahsa bağlılık kültürü, muhabbet gözünün körlüğü, ehli tahkik olma vasfından mahrumiyet ve AKP'nin daha önceki iktidar dönemlerinde görülmemiş ölçüde kendisine bağlı bir medya ağını kullanarak taraftar kitlesini tek taraflı bilgilendirip adeta beynini yıkaması ve hipnotize etmesi bu önemli sebebi tamamlayan diğer başlıca etkenler. Milli iradeyi sadece kendisine oy verenlerle tanımlayan ve demokrasiyi de onlarla sınırlı gören bir anlayışın, halbuki demokrasi çoğunluk rejimi değildir, çoğunculuk rejimidir. Muhalefeti siz düşman ilan edemezsiniz, şer ittifakı olarak niteleyemezsiniz. Üstad diyor ki muhalefet meşru ve samimi bir muvazene adalet unsurudur. Muhalefetin olmadığı yerde demokrasiden söz edilemez. İktidar her rejimde var ama muhalefet sadece demokrasilerde var. Hür muhalefet.
Evet, milli iradeyi sadece kendisine oy verenlerle tanımlayan ve demokrasiyi de onlarla sınırlı gören bir anlayışın keyfi ve hukuk dışı uygulamaları netice itibarıyla ülkeyi çoğunluğun sandıkta yaptığı oy tercihini kullanmak suretiyle, şimdi 1 Kasım seçiminde tekrar tek başına iktidar yaptı. Bu bir tercih, milletin tercihi. O tercihin hangi şartlarda zorlandığını da biliyoruz. Terör tırmandırıldı vesaire filan. Şimdi bu 1 Kasım'dan çıkan neticeyi çoğunluk bizim arkamızda diyerek bu tercihi kullanmak suretiyle giderek ağırlaşan bir baskı ve tahakküm atmosferine sürüklüyor iktidar ve çıkarılan yasalarla da bu durum sistemleştiriliyor. İlaveten 15 Temmuz'dan sonra ilan edilen olağanüstü hal ve peş peşe çıkarılan kanun hükmünde kararnameler, ihraçlar, açığa almalar, efendim gözaltılar, tutuklamalar. Cumhurbaşkanı son günlerde sık sık söylemeye başladı. Cezaevlerinde binlerce insan var. Bunların ne kadarı suçlu? Bunu soruyor musunuz? Bundan ötesi yargının işi. Yargıya nefes alacak hal bırakmadınız ki. Bir de baskı yapıyorsunuz yargıya. İşte tutuklu gazeteciler örneğinde gördük. Tahliye veriyor, ondan sonra apar topar gözaltı kararı alıyorsunuz. Tekrar yakalama kararı çıkartıyorsunuz ve tahliye kararı veren hakimleri açığa alıp haklarında inceleme başlatıyorsunuz. Böyle bir ortamda hür yargıdan bahsedilebilir mi? Yargının işi diyorsanız yargıyı rahat bırakın. Müdahale etmeyin, baskı yapmayın. Evet, bu gidişatı engellemenin yolu ise sonuca geliyoruz. Aynı çoğunluğa, yani bu mevcut iktidarı tercih etmiş öyle veya böyle, artık onu sorgulamayalım. Aynı çoğunluğa gidişatın ciddiyet ve vahametini fark ettirip demokratik bir fren koymaya ikna edebilmekten geçiyor. Bizim bu çalışmalarımız, gayretlerimiz, yayınlarımız, konuşmalarımız işte bu gayretin ifadesidir. Biz Türkiye'nin 16 Nisan'daki referandumla bu gidişatı daha da sıkıntılı hale getirecek bir döneme girmesini istemiyoruz. Türkiye'nin hukuku ve adaleti öne çıkaran, hukuka ve adalete dönülmesini sağlayacak bir sürecin başlamasını istiyoruz, temenni ediyoruz. Bunun yolunun da çok açık ve net hep söyleyerek geldik. Bugün de söyleyelim son mesajımız olarak. Bu hukuk ve adalet noktasında son derece kaygı verici olan gidişata oylarımızla demokratik bir fren koyabilmenin fırsatı elimizdedir. Bu fırsatı sandıkta hayır diyerek kullanalım.